Ormanın Çağrısı. Bir zamanlar uzak bir köyde maceraperest bir çocuk yaşardı. Bu çocuk her sabah ormanın derinliklerine uzanan gizemli yolları hayal eder, ormanın sırlarını keşfetmek için can atardı. Her gün güneş yükselirken ormanın çağrısını hisseder ve hayalleriyle dolup taşardı. Bir sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte cesaretini topladı ve köyün sınırlarını aşarak büyük ormana adım attı. Orman adımını attığı anda onu büyüleyici seslerle karşıladı. Kuşların şarkıları, rüzgarın fısıltıları arasında yürürken bir anda karşısına çıkan nazik bir druid ile tanıştı. Druid ormanın koruyucusuydu ve çocuğa ormanın dilini öğretti. Çocuk doğanın melodisini dinlerken druidin rehberliğinde ormanın daha derinlerine doğru ilerledi. Derinlerde ışığın azaldığı bir yerde minik, ışıltılı perilerle karşılaştı. Periler onu gülümseyerek karşıladılar ve çocukla birlikte dans etmeye başladılar. Bu dans onu ormanın daha da gizemli yerlerine, hiç kimsenin ayak basmadığı topraklara götürdü. Ormanın ruhu ile dans ederken çocuk kendini tüm sıkıntılardan arınmış hissetti. Perilerin götürdüğü yer altın meyvelerle dolu büyülü bir bahçeydi. Bahçenin ortasında zamanı ve mekanı değiştirebilen efsanevi bir ağaç vardı. Çocuk ağacın gücünü hissedebiliyordu. Büyük bir heyecanla ağaca yaklaştı ve en içten dileğini fısıldadı. Dileği ağacın gövdesinde yankılandı ve bir anda her şey değişti. Gözlerini açtığında kendini köyün ortasında sevdiklerinin yanında buldu. Ailesine ve köylülere ormanda yaşadıklarını anlattığında herkes büyük bir hayret içinde dinledi. Çocukların gözleri parladı, yaşlıların yüzlerinde tebessüm belirdi. Her ne kadar bazıları hikayelerine inanmasa da çocuk ormanın derinliklerinde yaşadığı maceranın gerçek olduğunu biliyordu. O günden sonra çocuk her gece yıldızlara bakar ve ormanın çağrısını hissederdi. Ve bilirdi ki macera onu yine çağırıyordu. Böylece orman ve köy arasında bir köprü kurulmuş oldu. Çocuk ormanın sırlarını öğrendikçe köyü de ormanın dilini öğrenmeye başladı. Ve böylece zamanla herkes ormanın bir parçası haline geldi. Çocuk büyüdükçe köyün diğer çocuklarına ormanın hikayelerini anlatmaya başladı. Onların da hayalleri ormanın derinliklerinde yeni maceralar bulmakla doluydu.